Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber en kötü animasyonumuza geleceğiz. Hemen şurada mikrofonu kapatalım isterseniz, yani benim sesim gelmiyor. Yani videolarım çok dedim. Neyse, animasyon çok kısa bu arada arkadaşlar, yani doksan sekiz, yani doksan sekiz boş, neyse. İlk önce bir facecam'i kapatalım arkadaşlar. Sonra hemen şöyle mikrofonu da o durmuyor. Durmuyor. Aga duruyor mu, durmuyor mu? Neyse arkadaşlar, hemen şöyle geçelim isterseniz. Hemen şöyle. Allah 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 Allah. Şimdi arkadaşlar şu şu sahnesi aşırı kötü. Baya baya yani burada gitmiyorum. Neyse anlatmayayım oğlum. Ya oğlum içerideki ses geliyor ya. Ya bu da bunun komutan işte bir tane asker getiriyor. Sonra bu da geliyor, bu da uçuyor, sonra bu da o ne kadar kalitesiz olmuş ya. Vallahi bıktım ya, bıktım ya, bıktım, bıktım, bıktım ya. Bıktım ya.